Talip Hoca, Atalay Hoca içimizden biri, bizim gibi cenazelerimizde bizim yanımızda olan, düğünlerimizde bizimle gülmeyen, oynayabilen gerçek bir halk adamı. Profesörlüğü dışında yani tanıdığın zaman etkilememenin imkanı olmayacak bir insan. Biz onu olduğu gibi kabul ediyoruz ve içimizden biri olarak içimize aldık ve biz onu hakikaten çok seviyoruz.
Talip Hoca demek başarı demektir. Talip Hoca demek e, sistemli çalışmak demektir. Biz bunu e, bizim derneğimizde yaşadık, gördük ve tecrübe ettik. Talip Hoca başarıdır.
Talip Hoca halk arasında çok sevilen, sayılan bir adam, halk arasında çok sorunlu olan sorunları çözen bir kişidir.
Talip Atalay bize dernek çalışmalarında ilk aramıza katıldığı zaman bize birlikte çalışmayı, sistemli çalışmayı, insanları ayrıştırmayı değil birleştirmeyi öğreten ve kendi aramızda fikir tartışmalarını yaparak kendi bölgemize, halkımıza katkı koymayı bize öğreten kişidir.